Evet arkadaşlar, bunu dijital saat inceleyeceğiz. Daniel Klein dijital saat. Şöyle bir açalım. Evet arkadaşlar, saat içinde. Şöyle bir saate bakalım, kullanım kılavuzuna bakalım. Bakın. Bizimki şu herhalde. Böyle özellikleri var. Alarm falan var. Bakalım neler varmış. Özellikler. Bir saate bakalım arkadaşlar. Ters tutuyorum. Bakın. Böyle saati gösteriyor. Dakikayı gösteriyor. Saniyeyi de gösteriyor arkadaşlar şurada. Sonra günü gösteriyor. Şeyi gösteriyor. Ayı gösteriyor, bir de günü gösteriyor. Böyle light yazan yer var. Tıklayınca ne oluyormuş? Aa, ışık açılıyor. Daha yapayım. Oha. Neyse. Burada reset var. Yok, start var burada. Yanlış okumuşum. Basalım. Bir şey olmadı. Reset'e basalım. Bir şey olmadı. Burada ne yazıyor? Mod yazıyor. Ha. Ne oldu şimdi anlamadım ki. Buradan alarm kuruyoruz sanırım. Öyle. Bakın arkadaşlar. Çok iyi şey oldu. Şimdi buradan ışık açılıyor ya. Bakın şunu basılı tutun buna. Bakın. Bir sürü renk oluyor. Hatta rengarenk bile oluyor. Evet bakın. Rengarenk oldu. Bu arada bu saatin incelemesini de yapmıştım. Pola Smart akıllı saat. İsterseniz videomdan bakabilirsiniz. Ama kesinlikle bu saati alın. Bu saat çok işinize yarayacak. Evet. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.